Arkadaşlar şimdi deneme saati denemesinin, TYT denemesinin kimya sorularının çözümüne bakacağız birlikte. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi homojen karışıma örnek olarak verilemez? Bronz bir alaşımdır. Alaşımlar homojen karışımdır, yani çözeltidir. Tüm gaz karışımları yine çözeltidir. Hava o nedenle homojen bir karışımdır. Bildiğiniz gibi tuzlu su homojen bir karışımdır, çözelti olarak kabul edilir. Kolonya da bir etil alkol su çözeltisi olarak kabul edilmektedir. Ayran heterojen bir karışımdır. İkinci soruyla devam ediyoruz. 3 tane tepkime verilmiş. Yukarıdaki madde çiftlerinden hangileri tepkimeye girip hidrojen gazı oluşturur diye sorulmuş. İlk tepkimeye bakıyoruz. Potasyum metali sülfürik asitle tepkimesinden potasyum sülfat tuzu K2SO4 potasyum sülfat tuzu artı hidrojen gazı oluşturur. Birinciden hidrojen gazı açığa çıkar. İkinci olarak bir bazla metal tepkimesi verilmiş. Kuvvetli bazlar ile amfoter metaller dediğimiz metaller tepkime verir. Kalsiyum amfoter metallerden olmadığı için bu tepkime gerçekleşmeyecektir. Üçüncüsünde ise gümüşün hidroklorik asitle tepkimesi verilmiş. Gümüş yarı soy metallerden biridir. Sadece nitrik asit ve sülfürik asitle tepkime verir. Hidroklorik asitle tepkime vermez arkadaşlar. O nedenle cevap yalnız birdir. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yaygın adı yemek sodası olan bileşiğin kimyasal formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Birincisi A şıkkında verilen sodyum karbonat arkadaşlar çamaşır sodasıdır. Bu değil. İkincisi bildiğiniz gibi yemek tuzu. Sodyum bikarbonat arkadaşlar cevabımız budur. Yemek sodası olarak bilinen sodyum bikarbonattır. D şıkkında verilen NH3 bildiğiniz gibi amonyaktır. Cevabı bulduk ama diğerlerini de yazmış olalım. Kalsiyum hidroksit ise sönmüş kireç olarak geçer. Bunları bilmemizde fayda var. Sık sık sorularda karşımıza çıkabilmektedir. Dördüncü soruya geldik. Birimler arası dönüşümlerle ilgili bir soru. Hangileri doğrudur demiş. Bir atmosfer 760 mm civadır. Doğru. Eksi 40 santigrat derece 233 Kelvin'dir diyor. Biliyorsunuz Celsius türünden sıcaklıkla 273 toplandığında bize Kelvin türünden sıcaklığı verir.
Eksi 40 273 ile toplandığında şuraya eksi 40 yazarsanız 273 ile toplarsanız 233 Kelvin yapacaktır. 100 mililitre 0,1 litre arkadaşlar, 1 litre 1000 mililitre olduğuna göre 1000 mililitre, ikisinden de birer sıfır atarsanız, birer basamak kaydırırsanız bu da doğrudur. 3 dönüşümde doğru olarak verilmiş. 5. soruya geldik. Element, karışım ve bileşik oldukları bilinen X, Y ve Z maddeleri ile ilgili 3 tane bilgi verilmiş. Y tek cins taneciklerden meydana gelmiştir. Z'nin sabit basınç altında belirli bir erime ve kaynama noktası yoktur. X'in bileşenler arasında her zaman sabit bir oran vardır diyor. Bu maddelerin hangileri olabileceği sorulmuş. Z'nin belirli bir erime ve kaynama noktası olmadığına göre karışım olması gerekir. Y tek cins taneciklerden meydana gelmiş. Tek cins taneciklerden meydana gelen maddeler saf maddedir. Element veya bileşik olabilir. O nedenle X'e bakmam gerekiyor. X'in bileşenler arasında her zaman sabit bir oran vardır. Sabit oran demek bunun bileşik olduğunu gösterir. Bileşiklerde bileşenler arasında sabit bir oran vardır. X bileşik olması gerekir. Burada arkadaşlar sınırlar dışında kalmış. Ekranı biraz daha açalım. Şöyle yapıyoruz. X bileşik, Y element tek cins taneciklerden oluşmuş. Z ise karışımdır. Cevabımız E şıkkıdır. Devam ediyoruz. Bir diğer soruya bakıyoruz. Altıncı soruya geldik. Amonyak molekülü ile ilgili 3 tane öncül verilmiş. Öncelikle isterseniz amonyağın yapısını bir çizelim. Amonyak molekülü 3 tane hidrojen bağlıdır. Şöyle bir çift de boşta elektronumuz var. Polar kovalent bağ içerir. Farklı iki ametal atom arasındaki bağ polar kovalenttir. Doğru. Molekül apolardır demiş. Molekül arkadaşlar apolar değildir. Amonyak molekülü polar bir moleküldür. Bir çift ortaklanmamış elektrona sahiptir diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada üstteki bir çift ortaklanmamış elektrondur. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan. Son soruya geldik. Temel halde 20 elektrona sahip olan X element atomu ile ilgili 3 tane yine bilgi verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. İsterseniz önce ikinci öncüle bakalım. 20 elektronu katmanlarda dağıttığımızda 2, 8, 8, 2 şeklinde dağılacaktır. Elektronların katman dizilimi doğru olarak verilmiş. Son katmanda gördüğünüz gibi 2 elektronu var. Son katmanda 2 elektron bulunduğu için 2A grubundadır. Yani bu bir metaldir. 2A grubunda bulunduğundan dolayı. Bir yanlış. Kararlı bileşiklerinde oktet kuralına uyar. 2 elektronu verdikten sonra son katmanını 8 elektronlu soy gazlara benzettiği için yine bu da doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 D şıkkıdır. Umarım tüm soruları doğru yapmışsınızdır. Çözümlerimiz bu kadardı. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.